Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün pudra rengindeki çiçekli yazmamızın üzerine çok güzel bir modelin daha anlatımını yapmaya çalışacağım. Farklı bir model yapacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hatırlatmalarımı da yapıp hemen modele geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz. Emeğime destek olmak için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum ve bugünkü modelimizin yapılışına hemen geçiyorum. Şimdi modelim için bu şekilde aralarına kayalar yapıyorum. Aralarını üçer kaya yapacağız. İki tanesini yaptım. Hemen yanına bir tane de sizinle birlikte yapıyorum. Önce 3 tane zürafa yapıyorum buraya. Baştakini geriye atarak eksiltme yapacağım bir kalana kadar. Ve son ortadakinin içerisine düğüm atıp hemen bir yanındakine düz olarak indim. Yanına şimdi yeniden dördüncüsünü yapıp bunun üzerine de pırpırlar yapıyoruz. Şimdi buranın içerisine 5 tane pırpır yapıyoruz. Çok büyük pırpırlar yapmıyoruz. Büyüklüğü bu şekilde.
5 tanesini yaptım. Hemen buradan önündeki zürafaya düz olarak indim. Yine burada olduğu gibi arasına 3 tane bu şekilde kayalar yapıyoruz. Şöyle kaya kısımlarını hazırladıktan sonra hardal sarısı ipimi aldım. Her iki pırpırdan bağlayarak şöyle yuva oluşturdum ve bunun içine de bir boş düğüm atıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Yukarıda bunun üzerine düğüm atarak ucuna iki tane küçük pırpırla beraber dibine indiriyorum. Şöyle üçünü yaptım ve buradan ipimi kesiyorum. Yanına da ortadakine tek olarak ipimi bağlayarak 3 tane şöyle minik pırpır yapacağım ve eksiltme yöntemiyle buraya şöyle küçük bir çam hazırlıyorum.
Yukarıya doğru ipimi çektim ve buradan kesip şu kalan diğer ikisine tekrar birleştiriyorum. İki oldu. Bir tane daha yapalım. Ve dibinde ipimi kesiyorum. Şöyle modelim bu şekilde. Hemen bunu da iki tanesini baştan motifimizi yapıyoruz. Orta kısma da şöyle minik bir kaya yapacağım ve diğer kalan kısımlarımızı da kamera arkasında yaparak modeli tamamlayacağım. Burada 3 tane şöyle minik pırpırlar yapıyorum ve bunu eksiltmerek bir kalana kadar çıkartıp şöyle yukarıda ipimi keseceğim. Diğer şu iki kısma da farklı rengimizle bununla birlikte hemen modelimi hazırlayayım. Hazırladıktan sonra da son kapanışa geçerek bitirelim. Şöyle bugünkü modelimi bitirdim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir model oldu.
Beğenip yapmak isteyenler olursa herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma da abone olmadan izliyorsanız abone olup zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup videoları izleyebilirsiniz. Destekleyen herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.